Diyorlar ki şehirdeki almış olduğunuz şişe sulara güvenmeyin ama buna güvenin. O kadar güzel, kıymetli bir su olduğunu söylüyorlar. Zirvedeki bu sudan biz de içeceğiz şimdi. Size de tavsiyem geldiğiniz zaman e, her gördüğünüz çeşmeden akan suyu içmeyin. Ama bizim şu an içmiş olduğumuz sudan içebilirsiniz. Burası Chandragiri'ymiş. Chandragiri. Tamam, Chandragiri'ye gelirseniz siz de teleferikle buraya çıkarsanız bu sudan için. Bismillah. Gerçekten güzelmiş ya. <laughs> Şimdi burada bir heykel var. O heykeli de bir baktık, inceledik. Narayan Şah'ın heykeliymiş. Karısı Nakpanpurluymuş. Oradan bir yere dönerken bu yüksekliğe çıkıyor ve aşağı doğru bakıyor. Ulen diyor, Nepal diyor, ben seni birleştireceğim diyor falan. Böyle bir hayalleri kuruyor. Yükseklikten bakıp. Ve daha sonra işte e, buranın birleşmesi için mücadele ediyor. Öyle bir adammış bu. Narayan Şah diye bir adam. Şimdi arkada gördüğünüz yerde e, Hindular gelip kendi inanışlarına göre efendim dualar ediyorlar. Hinduizmle Budizm arasında farklılıklar var. Ama bu farklılıklar e, onların tapındığı yerleri değiştirmiyor. Aynı yere gelip orada yine kendi ibadetlerini, kültürlerini yaşatıyorlar. Çok ilginç. Burası aslında bir İngiliz e, İngiliz etkisinden geçmiş. Burada büyük bir aslında iç savaş da çıkmış. O savaşlarda kendi kültürlerini kaybetmemişler. Bugün de devam ettiriyorlar. Çok farklı gelenekleri, kültürler. Onlar aslında din olarak söylendiği zaman onlar bunun bir din olmadığını söylüyorlar. Bunun bir yaşam felsefesi olduğunu söylüyorlar. Her geçen yüzyıl o inanışlarına bir şeyler katmışlar. Gördüklerini içine koymuşlar ve ortaya bir felsefe çıkarmışlar. Buna felsefe deniyor aslında. Bugün Hinduizmin ve Budizmin dünya genelindeki farklı etkileri var. Mesela onlar arınmak için yoga yapıyorlar. Bunu kent içerisinde, merkezde, farklı yerlerde eğitim veren merkezlerde görebiliyoruz. Dünyanın farklı bölgelerinden buraya efendim yoga öğrenmeye geliyorlar. Yoga eğitimi alıyorlar ve gittiği yerlerde de, gittikleri ülkelerde de kendi ülkelerinde bu eğitimi devam ettiriyorlar. Onlar bunu bir arınma olarak yapıyor. Çok enteresan. Çok ilginç, altını çiziyorum. Bu Feng Shui gibi, e, efendim yoga gibi felsefik efendim öğretileri burada ibadet olarak yapıyorlar.
Şimdi e, mum yakma, tütsü yakma en fazla yapmış oldukları şey o tütsüyü yaktıkları zaman işte Tanrı'nın o kokuyu alacağını, e, efendim işte çaldıkları çanlarla, zillerle vesairelerle uyandırdıklarını. Yani az değil üç milyon tanrıları bulunuyor ve bu tanrılar arasında sadece bir tanesine inanan da olabiliyormuş ama hepsine inanmasında da bir sıkıntı yok diyorlar. Ee, inanç olarak insanların inancına e, hakaret etmek biraz tehlikeli bir şey. Yani desek ki mesela ne kadar saçma, ne kadar bilmem ne demiş olsak onlar da sizin inancınıza bir şey söyleyebilirler. Böyle bir riski oluyor. Dolayısıyla böyle bir derdimiz yok ama derdimiz şu: burada böyle bir inanış var, burada böyle bir yaşayış var, burada böyle bir felsefe var, burada böyle bir akım var. E bunu göstermeye çalışıyoruz. Ama tabii dünya üzerindeki etkilerinden de bahsetmek gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. Yani yoganın bu kadar dünya genelinde yaygın olması, kitapları var, ne bileyim Türkçe çevrilmiş olan birçok eser var. E bunları bilmek lazım. Bence bunları üstünde vurgu yapmak gerekiyor. Önemli şeyler. bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar e, krallıkla yönetiliyor ve bin dokuz yüz yirmi üçte bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. bin sekiz yüz ortaları, bin sekiz yüzlü yılların ortalarına kadar efendim, e, krallık devam ediyor ama bin sekiz yüzlü orta, bin sekiz yüz ortasından sonra artık güçlü aileler dönemi başlıyor. Ve Rana ailesi burada en etkin aile olduğu için e, onlar döneminde de İngilizler çok etkin. Ve İngilizler o etkinliklerini tam bir asır sürdürüyorlar. Aa işte bin dokuz yüz yirmi üç. Ve Hindistan'ın İngilizleri yenmesinden sonra da yani burada işler tamamen değişiyor. E, ondan sonra hatta Çin'de e, Tibet bölgesini alıyor. Çin burada bir komünist parti kuruyor ve o komünist parti buradaki e, meclis içerisine, yani parlamento içerisine giriyor e, ve içeride çok karışıklıklar çıkıyor. Bu karışıklıklar sonucunda buradaki Komünizm Partisi demiş olduğu şeyi aslında bir nebze yaptırmış oluyor. on iki bin kişi o iç çatışmalarda hayatını kaybediyor ve iki bin beş yılında Maocular tamamen kuşatıyorlar ve iki bin sekiz yılında da aralarında artık anlaşıyorlar bir şekilde. Bugün dahi o Çin'in etkisini, tesirini görebiliyorsunuz. Burada mesela biz belli bir alan içerisine kadar gelebiliyoruz. Mesela buraya kadar gelebiliyoruz ama bundan sonrasında yukarı kısmına biz çıkamıyoruz. O kısma da sadece Budistler ve Hindular çıkabiliyorlar. Şimdi inanılmaz bir yağmur geliyor belli. Biz bu yağmurdan <laughs> kaçalım bence. Kapalı bir alana geçelim.